Dalkılıç'a bu da soruluyor.
Kimsenin herhangi bir şeyin bireysel olarak lafına bir şey söylemiyorum. Ama yarın bir gün kendi başlarına böyle bir şey geldiği zaman ne olacak? Ne olacak yani? O yüzden kısmet.
Dalkılıç, Murat Boz'la Aslı Enver ayrılığı hakkındaysa yorum yapmaktan kaçınıyor.
Ben bilmem. Kendilerine sor. O onların bileceği iş. Benim herhangi bir şekilde cevaplayacağım, iyi ya da kötü cevaplayacağım bir şey değil tabii ki de.
Peki, çok teşekkür.
Ama çok mutlu olsunlar.
Bir üniversitenin söyleşisine katılan Özge Ulusoy, bazı mankenler neden zengin iş adamlarıyla ilişki yaşıyor sorusunu Çağla Şikel ve Emre Altuğ örneğiyle geçiştirmek istiyor önce.
Neden bütün mankenlerin zengin iş adamlarıyla olduğunu açıklar mısın?
Niye bütün mankenler zengin iş adamı? Çağla Emre Altuğ'la evliydi. Anlamadım.
Var ama.
Çağla Şikel'le Emre Altuğ'un evliliklerini bitirdiği hatırlatılınca kendisinin de unutmak isteyeceği bir pot kırıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Gidip fakirle mi çıksınlar? Anlamadım.
Özge Ulusoy gelen tepkiler üzerine asıl niyetini uzun uzadıya açıklayan bir mesaj paylaştı sosyal medyadaki hesabından. Beni ve meslektaşlarımı imalarıyla para avcısı olmakla suçlayan 6 yıl sevgiyle emek verdiğim ilişkim süresince arı gibi çalışmama rağmen para odaklı olduğumu iddia eden kişiye cevabım böyle olmalıydı. Amacım kendi zihniyetine aynı üslupla yanıt vermekti. Üstelik kız arkadaşımın eli ekmek tutsun, maddi durumu iyi olsun istemez misin deyince salonda alkış koptu.
Sen kız arkadaşı bulurken kendine onun da bir mesleği olsun, o da ekmeğini elinden tutsun istemeyecek misin? Ha?
Özge Ulusoy'u sonunun nereye varacağını hesaplayamadığı sözlerinden dolayı eleştirenler arasında ünlü gazeteci Ahmet Hakan da vardı. Tezin işaret ettiği türden sınıf çatışmasının şıngırtısı arasından kafayı çıkaran şu soruya bir cevap veremiyor. Bu durumda fakirler ne yapsın Özge bacım, fakirler ne yapsın?
Neden bütün mankenlerin zengin iş adamlarıyla olduğunu açıklar mısın?
Niye bütün mankenler zengin iş adamı? Çağla Emre Altuğ'la evliydi. Anlamadım.
Var ama.
Tepkiler azalmayınca sosyal medyadaki ilk mesajından 21 saat sonra bir mesaj daha paylaştı ünlü manken. Bu kez karşı tarafı, yani o soruyu yönelten üniversiteli genci suçlayıcı bir tutumdan uzaklaşmış Ulusoy. Hayatımda bilerek ve isteyerek kimseyi kırmadım. Herkese nazik yaklaşmaya çabaladım. Eminim şahidi çoktur. Her zaman ayakları yere basan, farkında bir insan olmaya çalıştım. Ülkenin bir ferdi olarak toplumsal her sevinci ve üzüntüyü derinden hissettim. Her röportajımda ekmek parasının kolay kazanılmadığını, modellik mesleğinin de doğru yapıldığında harika bir meslek olduğunu, kazancımı dikkatli kullanmaya çalışıp şımarmadığımı belirttim.
Bir şey söyleyeceğim. Gidip fakirle mi çıksınlar? Anlamadım. Fakirle mi Anlamadım.
Ve en sonunda ayrılığı kabul etti. Yakın zamanda evlenecekleri beklenen Murat Boz ve Aslı Enver olaylı bir şekilde ayrıldılar. Magazin gündemine bomba gibi düşen olayda Murat Boz, Eser Yenerler'in villasında bir yarışma programından tanınan Bahar ve Nihal Candan kardeşlerle yakalanmıştı. Yakışıklı şarkıcı Antalya'da verdiği konser sonrası şaşırtan bir itirafta bulundu. Murat Boz şöyle dedi: İhanet teknik olarak mümkün değil çünkü biz zaten 3 hafta önce ayrılmıştık. Ne diyelim, ikisine de mutluluklar ayrı ayrı. Biz buradan reklama gidelim. Ayrılmayın Kanal D'den.